Türkiye Sigorta iki yaşında. İki yılda çok şey başardık. Hayatın her anını birlikte paylaştık. Bu iki yılda neler mi yaptık? Her geçen gün büyüyerek çalışan sayımızı üç bine çıkardık. Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik olarak sektördeki pazar payımızı artırdık. Gücümüze güç kattık. Lider konumumuzu pekiştirdik. Hayat dışı poliçe adedini dokuz nokta bir milyona, prim üretimini ise on üç nokta beş milyara yükselttik. Hayat poliçe adedini sekiz nokta altı milyona, prim üretimini üç nokta altı milyara çıkardık. iki nokta yedi milyon adet B E S sözleşmesi, iki nokta dokuz milyon adet O K S sözleşmesi yaparak geleceği birlikte güvence altına aldık. yetmiş dokuz bin adet on sekiz yaş altı B E S sözleşmesiyle çocuklarımızın ve gençlerimizin hayallerini geleceğe taşıdık. Konut ve eşya poliçe sayısını bir nokta yedi milyona yükselttik. Trafik ve kasko poliçe adedini iki nokta dokuz milyona çıkardık. Sadece bunlarla kalmadık. Ülkemizin stratejik varlıklarını da güvencemiz altına aldık. Tuna bir ve Amasra bir sondaj kuyusu, TürkSat üç A, dört A, dört B, altı A uyduları, Fatih, Yavuz, Kanuni ve Abdülhamit Han sondaj gemileri, Oruç Reis gemisi, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Adımızdan aldığımız güçle sigortalılarımızın her an yanındaydık. Sigortalılarımıza Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik olarak toplam dört nokta bir milyar ödeme yaptık. kırk ikinci ve kırk üçüncü İstanbul Maratonu'nda üç yüz gönüllüyle iyilik peşinde koşarak sivil toplum kuruluşları yararına bağış topladık. Birlikte Yürüyelim projesiyle görme engelli öğrencilere yüz adet akıllı baston bağışladık. Okudukça okutalım, çocukları kitapla buluşturalım projesi kapsamında köy okullarına bin sekiz yüz yirmi kitap bağışladık. Ampute milli takımımızın yanında yer aldık. Onların başarılarına destek olduk. yirmi altı bin yüz elli fidan bağışımızla gelecek nesillere yeşil bir dünya bırakma hayalimizi gerçekleştirdik. Ulusal ve uluslararası yirmi sekiz ödülle başarılarımızı taçlandırdık. Adımızı aldığımız ülkemize hizmet etme motivasyonuyla iki yıl boyunca durmaksızın çalıştık. Tüm çabamız, adımızı aldığımız güzel ülkemiz ve tüm gücümüzle yanında yer aldığımız milletimizin geleceği için. Türkiye Sigorta iki yaşında.